Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Klima'da C H otuz sekiz hatası nedir ve nasıl çözüme ulaştırılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Beko Klima C H otuz sekiz hatası neden olur? Klimanın gazının bitmiş ya da azalmış olması başlı sebep olabilir. Klimanın gaz e, borusunda sorun yaşanıyor. Yani burada aslında gaz eksilmesinden ya da gazın bitmesinden dolayı C H otuz sekiz hatası verildiğini söyleyebiliriz. E, buraya gaz dolumu yapılması gerekiyor ve mutlaka bunların yetkili servisler tarafından, yetkili uzman kişiler tarafından yapılması gerekiyor. Bu konu hakkında mutlaka Beko Klima yetkili servislerinden destek alın. Kesinlikle kendiniz yetkisiz müdahalede bulunmayın. Siz bu hatanın kesin olarak e, var olup olmadığını öğrenmek için ise Beko klimanızı resetleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.